Evet başkanım, son yaklaşık 3 haftadır yoğun yağış nedeniyle AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda ilimizde yaşanan su baskını hakkında yaptığı konuşmasına destek verdi.
Sondan başlayayım. Öncelikle hani artık yorum yapıldı ve cevap hakkı doğmuş gibi hissediyorum kendime. Çünkü biz bir aileyiz. Sonuçta Arzu Hanım bizim milletvekilimiz.
Su taşkını sonrası yapılan karşılıklı açıklamalara bir yenisi daha eklendi. AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmasında doğru bir noktaya parmak bastığına değindi. Kanal kapatılmasının su baskınına etkisi olduğunu, ayrıca Bolu Belediye Eski Başkanı Alaaddin Yılmaz'ın bu konudaki çalışmalarından da bahsetti. AK Parti'yi iyi bir aile olarak tanımlayan İl Başkanı Suat Güner, yağmur sularının aktarılmasıyla ilgili araştırma yaptıklarına işaret etti. Ayrıca DSİ ile görüşüp konu hakkında bilgi aldıklarını da aktardı.
Devlet Su İşleri yetkilisi Kazım Bey'in yanına bir toplantı için gittim bu konuyu araştırmak adına. Çünkü ortada bir yanlış anlaşılma mı var, bunu da öğrenmek zorundaydım. Çünkü belediye başkanımızın bu konuda siz basın mensupları üzerinden basın açıklaması yaparak öğrendiğimiz bazı veriler oldu. Devlet Su İşleri'nde biliyorum ki mevcutta şu anda şehrimizin kuzeyindeki sulama kanalı kapatılıyor Bolu Belediyesi tarafından ve Devlet Su İşleri'nin alanı orası. Yani adı üzerinde sulama kanalı. Ve Devlet Su İşleri'nde yaptığımız toplantıda olayın teknik taraflarını da tamamını vakıf olabilmek adına, yanlış bir şey söylememek ve doğru bilgiye haiz olmak adına öğrenmeye çalıştım. Teknik anlamda bu konuda bilgiye, tecrübeye sahip arkadaşlarımızın da, teknik ehliyeti olan arkadaşlarımızı da yanımızda götürerek bu toplantıyı gerçekleştirdik.
Güner, kanal kapatılması noktasında devlet su işlerinin oluşabilecek sorunlara karşılık yağmur sularının kapalı kanala aktarılmasına izin vermediğini hatırlattı.
O kanala, o kanalın oradaki varlığından mütevellit ve şehrin güneyinde, özür dilerim kuzeyinde yapılaşmanın günden güne artmasından mütevellit altyapıyla ilgili birçok ya da daha doğrusu yüzey sularının yağmur yağdıktan sonra yüzeyde oluşan yüzey suları diye tabir edilen suların toplandıktan sonra birçok bölgede o kanala verildiği, çünkü üzeri açık bir kanal olduğunda ve cazibesi diye tabir edilen kendi eğimi ile Kuruçay'a kadar akan, oradan da Karadeniz'e kadar giden bir su fazlalığından bahsediyorum. Üzeri de açık olduğunda zaten taşma durumu ya da riski yok. O eğimle o su gidiyor idi. Şimdi kanal kapatılınca teknik olarak bu suyun gitmesi mümkün değil. O hızla gitmesi mümkün değil. Çünkü eğim o kadar müsaade etmiyor orada.
Vesilesiyle yüzey sularının içine aktarılmasını da devlet su işleri kabul etmemiş. Çünkü kapalı bir kanal olduğunda ekstra yoğun yağan, aha bugünlerde yaşadığımız gibi bir yağmur yağdığında o kanalda daha büyük sorunlar olabileceğini tespit ettikleri için demişler ki projede yanına ekstra bir yüzey sularının da aktarımını sağlayabilecek bir kanal daha yapılması gerektiği söylenmiş.
Arzu Aydın'ın açıklamalarına da destek veren Güner, Alaaddin Yılmaz'a yönelik suçlamalar hakkında konuştu. Konunun basın üzerinden yapılan karşılıklı açıklamalar ile ilerlemesini doğru bulmadığını dile getirdi.
Sayın Belediye Başkanı aslında sizlerle yaptığı basın toplantısının başında bu konuya kısaca değindi. Yani kısaca tırnak içinde söylüyorum değindi ama sonrasında geriye dönük 15 yıllık bir AK Parti Bolu Belediyesi'nin yönetim şeklini ve sevk ve idaresinden mütevellit de altyapı ile ilgili eksikliklerini ya da hatalarını savundu. O toplantının genelinde izleyen, dinleyen ya da okuyan herkesin aklında geriye dönük eleştiriler kaldı. Aslında toplantının başında biz bunu yapmayı unutmuşuz, bu bizim hatamız dedi. Yani onun hakkını vermek lazım. Ama sonrasında daha, daha büyük bir algı yerleşince böyle bir sonuç çıktı ortaya. Söylemek istediğim şey şu. Tekrar evet o hatayı eksik bırakılan yüzey suları ile ilgili toplanması ve taşınması nakliyle ilgili yapılan eksik bırakılan taraf tamamlanmaya çalışılıyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Yapılır. Fakat yaşadığımız son geriye dönük Arzu Hanım'la ilgili yapılan caps mi deniyor ya da video mu deniyor? Aslında biraz daha caps gibi olmuş bu. Doğru bulmuyorum. Oradan çıktığı için konu tekrar açtım bunu.